Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda iki yıllık harita ve kadastro programı okuyan arkadaşların D G S ile hangi bölümlere gidebileceğinden bahsedeceğiz. İlk olarak tabii ki harita mühendisliği bölümüne geçebilirler arkadaşlar. Jeodezi ve fotogrametri mühendisliği, bir de geomatik mühendisliği var. Bunların hepsi aynı manaya geliyor arkadaşlar. İsimleri farklı olsa da hepsi harita mühendisi olmuş oluyor. İkinci olarak çevre mühendisliğine, üçüncü olarak şehir, bölge, şehir bölge planlamaya gidebilirler. dört yıllık. Orman mühendisliğine geçebiliyorlar. Orman mühendisliğine geçiş yapabilirler. Aynı zamanda D G S'nin sözel kısmı, sözel puanıyla tercih yaptıklarında da tapu ve kadastro dört yıllık bölümünü geçiş yapabiliyorlar. Yani toplamda arkadaşlar harita ve kadastro programından mezun olan bir arkadaşımız D G S'ye girdiğinde sayısaldan tercih yaptığında harita mühendisliği, çevre mühendisliği, şehir bölge planlama ve orman mühendisliğine tercih yapabiliyor. Sözel alandan tercih yapmak isterse bu kez de tapu ve kadastro dört yıllık bölümüne katılabiliyor. Seçim size kalıyor. Videomuz burada sona eriyor. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.